Hayatım hoş geldin. Geldi. Hadi.
Hoş bulduk hayatım.
Sen gelene kadar uyudu çocuk. Baksana.
Güzel kızım benim. Benim prensesim. Cimcimem sen ne kadar güzel uyuyorsun ya. He? Dayanamadın uyuya mı kaldın sen? Babayı bekleyemedin mi? He?
Ne yaptınız? Gördün mü Veysel'i? Çok kızgın mı Cemile'ye?
Yani hayatım aslında kızgın değil de kalbi kırık. İşte kalbi kırık bana da pek bir şey söylemiyor.
Vallahi Cemile de perperişan. Hay Allah vallahi düşünüyorum düşünüyorum da yani. Anlayamıyorum, aklım almıyor. Ne olacak şimdi? Nasıl düzelecek bunların arası?
Yani düzelecek bir şekilde. Yani illa düzelecek yani. Ben çocukluğumdan beri şahidim onların aşklarına. Öyle bir sevdaları var ki. Böyle bozkırı delip geçecek cinsten. Hayır zaten Veysel'in ben Cemile'ye çocuklar ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Herkes biliyor Allah aşkına, bütün kasabalı şahit. İlla ki düzelecek. Düzelecek de işte biraz zamana ihtiyaçları var.
İnşallah bakalım.
Taner, Taner yetiş oğlum yetiş. Taner.
Ne oldu ana? Ne oldu yetiş? Neye yetişeyim? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kadir'i gözaltına almışlar.
Ne diyorsun sen ya? Niye almışlar? Ne olmuş?
O uğursuz Taylangil yok mu? İşte Süleyman amcanın çocukları.
He?
Onlar şikayet etmiş. Selami'yi, Rıfat'ı hepsini karakola çekmişler.
E niye şikayet etmişler?
Oğlum yaralamış. Tehdit etmişler sözüm ona. İftiradır, kuru iftira. Karıncayı bile incitmez benim Kadir'im. O kara kuzum hiçbir şey yapamaz. Çok hassas çocuktur. Taner'im, yalvarırım yardım et oğlum, ne olur yardım et. Mapushane köşelerine neyim dayanamaz oğlum.
Ana tamam bir sakin ol. Bir Allah aşkına bir sakin ol. Tamam bir her şeyden önce bir sakin ol. Tamam yardım edeceğim, bir şeyler düşüneceğim. Tamam halledeceğim, sakin ol.
Ne yapacaksın? Gideceksen ben de geleyim mi?
Ha yok hayatım ya öyle hemen gitmek gibi değil de. Bir avukat Leyla Hanım'ı ararım. Yani o fikir verir. Yani bir herhalde çözüm bulur.
İyi düşün, iyi düşün. Ha. Hadi. Anneciğim gel sen de otur.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Alo. Buyurun Taner Bey.
Heh, Leyla Hanım. Ya kusura bakmayın bu saatte arıyorum ama yani rahatsız etmedim inşallah.
Dinliyorum, buyurun.
Leyla Hanım, şimdi benim hani teyze oğlum Kadir vardı ya. İşte Kadir'le beraber kasabadan birkaç arkadaşı gözaltına almışlar. Abileriniz şikayet etmiş.
Ne? Ya niye yapmışlar ki böyle bir şey?
Vallahi Leyla Hanım niye yapmışlar bilmiyorum. Ama kasabaya geldiklerinden beri artık yaptıkları beni aştı. Vallahi bak. Hadi bize düşmanlar. Yani bizle uğraşıyorlar. Allah aşkına ya hiç suçsuz günahsız insanlarla ne uğraşıyorlar ya? Hani benim Kadir, bak kasabanın çocukları Kadir, Selami, Rıfat. Bunlar pırlanta gibi insanlar. Hayır artık boğulduk yeter artık ya. Vallahi boğulduk ya Leyla Hanım. Siz bir çaresine bakın artık.
Tamam Taner Bey. Tamam, siz sakin olun. Yani ben elimden ne geliyorsa yapacağım, merak etmeyin. Bu arada onlar adına da ben sizden özür dilerim.
Yok tamam estağfurullah. Estağfurullah. Yani sizlik bir şey yok zaten. Hani sizin yaptığınız bir şey yok. Siz tam tersine yardımcı oluyorsunuz. Sağ olun, sağ olun.
Olsun. Neyse ben hemen harekete geçeceğim. Sizi haberdar ederim. Görüşürüz. Ah abi ya. Yani bir kere de lafımı dinleyin ya. Bir çuval inciri berbat edecekler yine.